Hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Havalar artık iyice serinlediğine göre çeyizlik yeleklerimizin örneklerini arttırabiliriz diyorum. Sizler de benimle birlikte farklı modeller örmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu akşamki modelimiz çok basit bir model. Dileyen çeyizlik olarak, dileyen günlük bir yelek olarak da çalışabilir. Elinizde olan ister tüysüz isterseniz tüylü bir yünle çalışın. İkisiyle de gerçekten duruşu çok güzel oluyor arkadaşlar. Bir tane desenimiz toplam 16 tane ilmekten oluşuyor. 16'nın katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra sonunu ara desenle bitireceksek eğer 7 tane ilmek ekliyoruz ve daha sonra kenar ilmeklerini ekliyoruz. Ben de sizlere bir desen artı yarım desen olacak şekilde örneğimi çalışacağım. 2 de kenar ilmeğimle birlikte toplam 25 tane ilmek var. Ara deseni kahve çatlağı kullandığım için lastiği de o şekilde devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ön yüzdeki birinci kurulum sırasıyla başlayacağız. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane ters ilmek örüyorum. İpimi arkaya aldım. Buraya kahve çatlağımızı kuracağız. Üçüncü ilmeği iki ilmeğin üzerinden boşluğa bırakıp bir tane düz örüyorum. Ortaya bir ilmek artırıp tekrar bir tane düz ilmek örüyorum. Bunun yanına yine iki tane ters ilmek örerek baktığımızda 7 tane ilmekten oluşan ara desenimi ben böyle tercih ettim. Siz farklı bir şey de yapabilirsiniz. Modelimize geldiğimizde önce 2 tane düz örüyoruz. Sonra sıradaki 2 adet ilmeği alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyoruz. Dolayarak bir ilmek artırdım. Ortaya bir düz ördüm. Tekrar dolayarak yeni artırmamı yapıp bu defa 2 ilmeğimin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Düz örgü şeklinde. Ve arkasına 2 düz. Böyle baktığımızda da 16 ilmekli bir tane desenimi bitirmiş oluyorum. Bunun tekrar şeklinde modeli kuracaksınız. Sonuna ara desenle bitirmeye geldiğimizde 2 tane ters örüyorum. Kahve çatlağımı yapıyorum. Bir düz doladım. Bir düz ördüm ve tekrar 2 ilmek ters, devamında kenar ilmeğimi örerek kurulum sıramızı bitiriyoruz. İkinci sıra örneğimin tersi olacak. Burada ilmekleri gördüğüm gibi uygulayacağım. 2 ilmek düz, 3 ilmek ters, 2 ilmek düz ve örneğime geldiğimde 9 ilmek ters olacak şekilde örüyorum. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bu şekilde sıramızı tamamlayıp ön yüzü örneğin 3. sırasına gelelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters ilmek örüyorum. Kahve çatlağımıza geldiğimizde boş olarak üçünü de düz olarak çalışıyorum. Tekrar 2 ilmek ters örüp örneğimize geliyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum ve bir düzle sağ kesim ilmeğimin ikisini birlikte alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Dolayarak ilmeğimi artırdım ve 1, 2, 3 tane düz örüyorum. Tekrar ilmeğimi artırıyorum. Bu defa iki ilmeğin yönlerini çevirip arkadan alıp sola doğru düz olarak kesiyoruz ve bir düz ördük. Yine 2 ilmek ters. 3 ilmek düz ve 2 ilmek ters. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlıyorum. Örneğin tersi yine aynı şekilde uygulanacak. Kenar ilmeğimizden sonra 2 ilmek düz, ara örneğimiz 3 ilmek ters ve tekrar 2 ilmek düz. Örneğimizdeki sayımız asla değişmiyor. Toplam 9 tane ilmek var. 9'unu da ters olarak çalışarak devam ediyorum. 6, 7, 8 ve 9. Böylelikle 4. sıramızda tamamlayıp ön yüze 5. sıramıza geliyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters ördüm. Bu sıra şimdi yine kahve çatlağımızı yapacağız. 3. düz ilmeği bu iki düz ilmeğin üzerinden boşluğa bıraktık. Bir düz ördük. Artırdık ve bir düz örüyoruz. Devamında yine 2 ilmek ters. Bakın kesim ilmeğimiz en başa kadar geldi. O yüzden örneğe keserek başlıyoruz. Alttan battım. Sağ tarafa doğru kestim. İlmeğimi artırdım. Arttırdıktan sonra 1, 2 tane düz ördüm. Bakın tam ortadaki denk gelen ilmeğimizin ikinci boşluğu, bakın 1, şuradan şöyle açtırdığımda görüyorsunuz. İkinci boşluğuna şişimi batırıyorum ve ipimi hafif uzatıyorum. Bu 1, doladım 2, aynı noktaya battım.
3, doladım 4, aynı noktaya battım 5, doladım 6. İpim kalın olduğu için 7 defadan oluşan bir fıstığım yeterli. Aynı şekilde sol şişe taktım ve ortadaki ilmekle birlikte hepsini ördüm. Tekrar ilmeğimi hafif uzattım. Bu defa bir kez daha düz olarak fıstığımızı çalıştık. Yine yanına 2 tane düz örüyorum. İlmeğimi arttırdım ve iki ilmeğin yönlerini çevirerek sola doğru kestim. Baktığımızda örneğimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Yine iki ilmek ters. Kahve çatlağıma geldiğimde 3. ilmeği iki ilmeğin üzerinden boşluğa bıraktım. Bir düz ördüm, ortaya bir arttırdım ve tekrar bir düz. Devamında yine iki tane ters örüp en son kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlıyorum. Tersine döndüğümüzde yine gösterelim. Fakat aynı teknik. 2 düz, 3 ters, 2 düz. Örneğe geldiğimizde 7 tane pardon 9 tane ters ilmeğimiz var. Bakın fıstıklı olan ilmeğimiz yine aynı şekilde çalışıyoruz. 6. sıramızı da tersinden tamamlayıp 7. sıra ön yüze gelelim. Baktığımızda örneğimiz böyle çok sevimli bir şekilde duruyor arkadaşlar. 7. sırada bir işlem yapmayacağız ve bütün ilmekleri gördüğüm gibi uygulayacağım. 2 tane ters örüyorum. Kahve çatlağımın boş sırası olduğu için onu da 3 düz olarak örüyorum. Devamında yine 2 ters. Örneğe geldiğimizde de 9 ilmeğimizi düz olarak örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Yine ara örneğime geldim. 2 tane ters, 3 tane düz ilmek ve yine 2 tane tersimi de örerek ön yüzdeki örneğimizin son sırasını burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Buradan sonra tersi 8. sıramız olacak. Yine aynı teknikle 3 sıra boyu çalıştık. Aynı şekilde sizler de yapıp modelimizi burada bitiriyoruz. Buradan itibaren örneğin birinci ajur deliğini açtığımız sırasına hemen birinci sırasına geçiş yapacağız. Ve örneğimizi bu şekilde ilerleteceğiz. Ben modeli sizlere angora yünle çalıştım. Gerçekten angora'daki duruşu tabii ki çok daha zarif duruyor. Ama ben tüylü kullanamam diyen arkadaşlarım için bence tüysüz olan iple de gerçekten şahane durdu. Buradaki fıstığımızı 9 defa doldurdum. Büyüklüğüne tamamen sizin zevkinize kalmış. Beşli de yapabilirsiniz. Daha minik olsun, daha zarif, ortada çok fazla görünmesin derseniz olabilir. Benim gibi hafif bir tık daha büyük olsun derseniz 9 tane 9 defa da doldurabilirsiniz. Ben lastik olarak dediğim gibi kahve çatlağını kullandım ama şurada küçük bir ayrıntı var, onu size özellikle de belirtmek istiyorum. Şimdi lastikte başladığım gibi ara desenlerini devam ettirdim. Örnekte iki tane kahve çatlağının örneğin üzerine de modelimi kurdum. Buradan buraya kadar baktığınızda 3 tane kahve çatlağı, 2 tane ara desen artı 3 tane kahve çatlağı 8 ilmek üzerine kuruldu. Fakat örneğimiz 9 ilmekten oluşuyor. O yüzden arada bir tane gizli artırma yaparak örneği bu şekilde ilk sırada kurabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki lastiğini kahve çatlağı kullanacak arkadaşlarım için yaptığım en basit püf noktası burasıydı. Ama kafes lastiği de bu örnekte gerçekten çok şahane durur. Tekrar olmasın diye ben de o yüzden özellikle bunu kahve çatlağıyla birlikte sizlerle uygulamak istedim. Umarım beğenmişsinizdir diyorum. Bir sonraki örnek videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.